Taraftarlarımıza, Fenerbahçe taraftarlarına biber gazı sıkıldı. Bunun üstüne Başakşehir tribünleri kavga etti. Bu durumda ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle yaparak mesela bizim e, Adana Demirspor maçında ağla diyen o oyunculara da bence ceza vermenin taraftarıyım. Çünkü böyle bir terbiyesizlik Fenerbahçe taraftarının yapılmaz. Başakşehir tribünlerine de sesleniyorum. Lütfen her maçta kavga çıkmayın. Silahla patlatmayın. Çünkü orada bizim çocuklarımız var, gençlerimiz var, minik kardeşlerimiz var. Herhangi bir silahla patlatıldığında korkabilirler, telaş yapabilirler, başlarına bir şey gelebilir, korkabilirler. Onların sağlığı için rica ediyorum, bütün stadyumlara silahmış, meşaleymiş, biber gazısı almayın lütfen, rica ediyorum sizden. Sevgili Fenerbahçe taraftarları, bizim kendi stadyumumuzda, kendi stadyumumuzun en büyük bir stadyum olmasından gurur duyuyorum. Fenerbahçe'nin bu kupayı aldığında da çok gurur duyuyorum. Ama lakin Süper Lig'de inşallah şampiyon oluruz diye tahmin ediyorum. İnşallah böyle e, Süper Lig'e kazasız belasız başladığında Süper Lig şampiyonu biz oluruz diye tahmin ediyorum. Hepinize görüşmek üzere. Öpüyorum sizi sevgili Fenerbahçeli. Sizin de bizim kalbimizdesiniz. Sizin benim, benim kalbimdesiniz. Öpüyorum sizi. Bütün İzmir'deki taraftarlarıma, bütün insanlarıma selamlarımı gönderiyorum. Bütün takipçilerime görüşmek üzere.